Evet, merhaba arkadaşlar. Geçen hafta solunumla ilgili sorularımızı çözmüştük. Solunum ve fermentasyon. Bu hafta fotosentezle ilgili sorularımızı çözeceğiz. Biliyorsunuz 12. sınıfta bitkiler konusu kalktığından dolayı iki konumuz kaldı ana başlık olarak. Bir, genden proteine konusu, protein sentezi. İki konu olarak solunum ve fotosentez konumuz var. Ondan dolayı solunum ve fotosentezden mutlaka her yıl soru çıkıyor da ama bu yıl soru çıkma ihtimali şahsi kanaatim biraz daha fazla. Onun için bu konuyu atlamadan ne yapmanız lazım arkadaşlar? Çok iyi bakmanız lazım. Şurada son 15 günümüz. Bu 15 günü biyoloji adına söylüyorum. Hızlı tekrarlarla bütün konuları gözden geçirerek geçirmeniz gerekiyor. Solunum, fotosentez, genden proteine konusunu özellikle atlamadan ne yapmanız lazım? Çalışmanız lazım diyoruz. Evet, hemen birinci sorumuza başlıyoruz. Diyor ki tüm fotosentetik bakteriler ve bitki fotosentezinde. Bakterilerde biliyoruz arkadaşlar, hemen aklımıza gelen zarlı organel ne yapmıyor? Bulunmuyor. Bakterilerde kloroplast yok. Kloroplast yerine ne vardır arkadaşlar? Bakterilerde klorofil pigmenti bulunmaktadır diyoruz. Bitkilerde ne vardır? Fotosentezin yapıldığı özel bir organel olan kloroplast organelimiz bulunmaktadır. İkisinde bu canlılarda meydana gelen fotosentezde olaylarından hangileri ortak değildir? Bakalım. Bir, karbondioksit oran tüketimi arkadaşlar. Karbondioksit tüketimi nedir arkadaşlar? Ortaktır. Neden? Fotosentezde biz ne yapacağız? Fotosentez sonucu bir besin, organik besin üreteceğiz. Ürettiğimiz organik besindeki karbon her zaman için ne olması lazım arkadaşlar? Burada olması lazım ki fotosentezde de. Bakalım H2O tüketimi. Hatırlarsanız bakterilerde arkadaşlar H2S veya H2 de kullanabiliyorduk. O zaman bu ortak olmayabilir arkadaşlar. Oksijen üretimi H2S kullanırsak kükürt, H2 kullanırsak herhangi bir şey oluşmuyordu. H2O kullanırsak ne oluşuyordu arkadaşlar? Oksijen oluşuyordu. O zaman oksijen üretimi de ortak olmayabilir. Sonuçta sentezlenen organik besin nedir arkadaşlar? Glikozdur, ortaktır arkadaşlar. Klorofil kullanılması, kloroplast içerisinde ne vardı arkadaşlar? Klorofil pigmenti vardı. Klorofili foto, ışık yardımıyla ne yapıyorduk arkadaşlar? Elektron koparıyorduk. Ondan dolayı klorofil kullanılması da hem bakterilerde hem bitkilerde fotosentez olayında ortaktır. Bize neyi sordu? Ortak olmayanları. O zaman 2 ve 3 ortak değildir.
İkinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Bir canlıda fotosentezin gerçekleşebilmesi için canlımızın arkadaşlar kim olduğunu vermiş mi vermemiş. O zaman bu ne olabilir arkadaşlar? Bir bakteri de olabilir. Bu bir bitki de ne yapabilir arkadaşlar? Olabilir. Hangilerinin bulunması zorunlu değildir? Işık olmadan fotosentez, foto neydi arkadaşlar? Işık. Işık olmadan fotosentez olmaz. O zaman bir mutlaka bulunması lazım. Bakın dikkat edin arkadaşlar. Hemen iki şıkkı sildim. Kloroplast, 3 şıkkı sildim. Kloroplast arkadaşlar zorunlu değildir diyor. Kloroplastın bulunmayabilir mi? Evet, kloroplast bulunmayabilir arkadaşlar. Neden? Mesela bakteri ise ne olabilir arkadaşlar? Bu klorofil. Fotosentez için önemli olan molekülümüz hangisi? Klorofil. O zaman cevap şıklarımızda iki mutlaka olacak. Bakalım NADP. NADP hatırlarsanız arkadaşlar fotosentez arkadaşlar reaksiyonlarında NADP neydi arkadaşlar? Hidrojen tutucuydu. Hidrojen tutucu molekülün ne yapması lazım arkadaşlar? İkisinde de olması lazım. Hangisi zorunlu değildir? O zaman yalnız iki zorunlu değildir diyoruz. Üçüncü sorumuza geliyoruz. Grafikte bitki fotosentezinin ışığa bağımlı ve ışıktan bağımsız tepkimeleri sırasında 3 farklı madde miktarlarında meydana gelen değişimler gösterilmiştir. Grafikle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur? Arkadaşlar bu bizim için fotosentezde bilmemiz gereken en önemli kısım burası. İki evrede inceliyoruz. Doğru mu arkadaşlar? Işığa bağımlı evre ve ışıktan bağımsız evre veya karanlık evre diyoruz arkadaşlar. Işığa bağımlı evrede ne yapardı? Güneş ışığı yardımıyla arkadaşlar hidrojeni parçalardık. Hidrojeni parçalayınca açığa ne çıkardı arkadaşlar? H2O. Efendime söyleyeyim başka neden bahsederiz? H2 nereden çıktı? Oksijen açığa çıkar arkadaşlar. Başka NAD girerdi. NADPH olarak çıkardı arkadaşlar. Bu NADPH'ı biz karanlık evreye verirdik. Başka ne oluşurdu arkadaşlar? ATP oluşurdu. Oluşan ATP'yi yine nereye verirdik? Karanlık evreye. Karanlık evreye ne veririz arkadaşlar? Karbondioksit. Karbondioksit NADPH2'nin hidrojenleri ve ATP'yi kullanarak ne sentezliyoruz arkadaşlar? Organik besin sentezlemiş oluyoruz. Buna göre diyor grafikle ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Bakalım. X maddesi. X maddesi hangisi arkadaşlar? Bakın şurada X maddesinin ışığa bağımlı tepkimelerde miktarı artıyor. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Azalıyor. O zaman ATP'ye dikkat edin. Işığa bağımlı evrelerde ne üretiyoruz? ATP. Karanlık evrede ne Fotolizi sonucu ne açığa çıkar arkadaşlar? Oksijen açığa çıkabilir mi? Bu oksijen olabilir mi? Olabilir. Doğru. Z maddesi karbondioksit veya NADPH2 olabilir. Z maddesi ışıktan bağımsız evrelerde üretilen bir madde. Karbondioksiti ne yaptık? Tükettik. O zaman karbondioksit olamaz. NADPH, NADPH, ATP gibi tıpkı düşüneceğiz. Işıklı evrede ürettik. Karanlık evrede kullandığımızdan dolayı NADPH2'nin de grafiği böyle olması lazım. O zaman burada ne olabilir? Z'ye ne diyebiliriz arkadaşlar? Glikoz deseydi 3 de doğru olurdu. O zaman doğru olanlarımız hangisi? 1 ve 2'dir diyoruz. Dördüncü sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Diyor ki şekildeki cam kaba su bitkisi olan Elodea yerleştiriliyor. Ortama mor ışık veriliyor arkadaşlar. Elodea'nın fotosentez hızını artırmak için. Şimdi bakalım. Mor ışıkla fotosentez kırmızı ve mor ışıkta maksimum. 10 santigrat derece enzimlerin çalışması için uygun değil. Başka şu oksijen çıkıyor. Bir de ne olabilir? Belki karbondioksit eklersek, doğru mu? Karbondioksit eklersek bu bitkinin fotosentez hızını artırabiliriz. Bakalım. Mor ışık yerine yeşil ışık kullanılması bu fotosentez hızını azaltıyor. Neden azaltıyor arkadaşlar? Hatırlarsanız şöyle bir grafiğimiz vardı. Kırmızı ve mor ışıkta fotosentez maksimum hızlı oluyordu. Yeşil ışıkta fotosentez ne yapıyordu? Minimum. O zaman mor ışık yerine yeşil ışık verirsek ne yapacaktır arkadaşlar? Fotosentez hızı düşecektir. Cevap şıklarımdan hemen bir olanları ne yapıyorum arkadaşlar? Direkt siliyorum. Okey. Gelelim cam kaba soda eklenmesi. Soda ekleyince ne yapıyoruz? Aslında soda ekleyince biz ortama ne eklemiş oluyoruz? Karbondioksit eklemiş oluyoruz. Zaten şimdi A, C ve E'yi sildiğimizde 2'nin kesin doğruluğu ortaya çıkıyor. 2 doğru. 10 santigrat derece enzimlerin çalışması için uygun derken şöyle optimum sıcaklık değil. O zaman biz enzimin çalışacağı optimum sıcaklığa, bitkiler için optimum sıcaklık genelde 25 santigrat derecedir. Sıcaklığı arttırırsak yine ne yaparız? Fotosentez hızını arttırmış oluruz. O zaman cevap şıkkı Denizli'dir diye işaretliyoruz arkadaşlar. Güzel bir soru. ÖSYM tarzı bir soru arkadaşlar. Biliyorsunuz 12. sınıf Milli Eğitim kitabını incelemenizi tavsiye ediyorum. Denklemlere çok fazla takılıp kalmıyorsunuz arkadaşlar. Denklemlerde biraz önce çizdim ya. Işıklı evrede ATP ve NADPH2 oluşuyor. Karanlık evrede ne yapıyoruz? Bu ATP ve NADPH2'yi kullanıyoruz. Bilmeniz gereken o özet tablo yeterli. Onun için fotosentez hızını etki eden faktörlere ve bu şekildeki deney sorularına lütfen tekrar bakın arkadaşlar.
Evet, fotosentez yapan canlılarda 1, 2, 3, 4 olaylarından hangilerinin gerçekleşmesi zorunlu değildir? Zorunlu olmayan olayı bakalım arkadaşlar. Bir diyor suyun fotolizi. Hatırlarsanız biraz önce söyledim. Karbondioksit zorunlu ama biz ne kullanabiliriz? Bazı bakteriler H2O, H2S veya H2 kullanabilir. O zaman suyun fotolizi mecbur değil. Bakın hidrojen kaynağı mutlaka olması lazım. Karbon kaynağı olması lazım. Ama hidrojen kaynağı illa su olacak diye bir şey mecburiyet yok. H2S veya H2 de olabilir. O zaman bir olmayan şıkları siliyorum. Klorofilin indirgenip yükseltgenmesi. Klorofilin mutlaka indirgenip yükseltgenmesi lazım. ATP üretilmesi lazım. Zaten amacımız organik besin üretimi. Organik besin de üretilmesi lazım. O zaman cevap şıkkımız ne oldu? Adana olmuş oldu. Yedinci sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Bir bitkide fotofosforilasyon. Fotofosforilasyon neydi? Işık yardımıyla ATP üretilmesi. Üretilen ATP molekülleri olaylarından hangilerinde kullanılabilir veya kullanılır diyor arkadaşlar. Şimdi ATP ürettik arkadaşlar. Nerede ürettik ama? Işıklı evrede. Önemli bir nokta. Işıklı evrede ürettiğimiz ATP'yi arkadaşlar bitkilerde kloroplastın içerisinde ışıklı evrede ürettiğimiz ATP'yi karanlık evrede besin sentezinde ne yaparız? Kullanırız. Vitamin sentezi fotosentez sonucu oluyor mu? Evet. O zaman demek ki bu ATP'yi kullanabiliriz. Amino asit sentezi fotosentezde oluyor mu? Oluyor. Demek ki kullanabiliriz. Glikozun yıkımı. Glikozun yıkımında ATP kullanılır ama glikozun yıkımında kullandığımız ATP nereden ürettiğimiz ATP arkadaşlar? Solunumdan elde ettiğimiz ATP'dir diyoruz. Yani kullansa bile buradan glikoz yıkımını o zaman ne yaptık? Sildik. Cevap şıkkımız ne oldu? 1 ve 2 olmuş oldu. Sorumuzu birazcık büyütüyoruz. Evet. Kloroplastın yapısında bulunan ATP sentaz enzimi sistemi ve elektron taşıma sistemi aşağıdaki şekilde gösterilmiştir. Numaralandırılmış yapılarla ilgili ifadelerinden hangileri doğrudur? Şimdi bakın arkadaşlar, lütfen dikkat. Kloroplast dediğinden dolayı şu benim kloroplastım. Kloroplastım nasıldı arkadaşlar? Çift zarlıydı. İki zar şöyle düzdü hatırlarsanız arkadaşlar. Bir de neler vardı arkadaşlar? Şurada bizim granum lamellerimiz vardır.
Kalemle çizmek biraz zor oluyor ama granulamellerimiz. Şimdi bakalım bir numaralı kısım. Bir numaralı kısımda suyun fotolizi gerçekleşir. Bir numaralı kısım dediği yer neresi arkadaşlar? Şurası. Suyun fotolizi gerçekleşir. Evet. Doğru. ATP sentez klorofilden aldığı elektronları 3 numaralı kısma pompalar. Elektronları değil arkadaşlar. Hidrojenleri pompalar. Yanlış. 2 numaralı kısım kloroplastın dış zarıdır. Dış zarı değildir arkadaşlar. Neresidir? Şurasıdır arkadaşlar. Yanlış. 3 numaralı kısım da ATP sentezlenir. 3 numaralı kısımda ATP sentezde bu hidrojen buradan oksijene verilirken ne yapılırdı arkadaşlar? ATP sentezlenirdi. Kemiosmotik hipotezine göre. O zaman cevap şıkkımız ne oldu? Bursa olmuş oldu. 8. sorumuza geliyoruz. Kloroplastta üretilen glikoz miktarının değişimi grafikte gösterilmiştir. Dikkat ederseniz kloroplast değişimi grafikte. Evet, bu zaman aralıklarında gerçekleşen olaylarla ilgili miktar, üretilen madde miktarı gitgide ne yapmış arkadaşlar? Artmış. İfadelerinden hangileri yanlıştır? T1, T2, T3 zaman aralıklarında parenkima hücresinde fotoliz gerçekleşir. Şimdi üretilen glikoz miktarı diyor ya arkadaşlar. Glikoz miktarı arttığına göre ne yapmıştır? Fotosentez olmuştur. Fotosentez için bitki olduğuna göre parenkima hücresi ise arkadaşlar doğru mu? Ne yapmıştır? Suyu fotolizle parçalamıştır. Olabilir. Doğru. Bize neyi soruyor? Yanlış. O zaman cevap şıklarımızda bir olanları ne yapıyoruz? Siliyoruz. <coughs> Devam ediyoruz arkadaşlar. T2, T3. T2, T3'te ETS elemanları kullanılırken T1'de kullanılmaz. Niye kullanılmasın? Sonuçta olan olay hepsinde arkadaşlar fotosentez. Doğru mu? Fotosentezde ETS elemanları kullanılıyor mu? Kullanılıyor. O zaman cevap şıklarımızda 2 mutlaka olacak. Gördünüz mü? Bakın cevabı direkt deniz buldum. Ama 5 şıkkını 5'ini de okumadan asla ne yapmıyoruz? Cevap vermiyoruz arkadaşlar. T3 zaman aralığında üretilen oksijen miktarı, T3 zaman aralığında üretilen oksijen miktarı T1 aralığında üretilenden azdır. Tam tersi T3 aralığında daha fazla oksijen üretilmiş. 3'te yanlış oldu. T1, T2, T3 zaman aralığında karbondioksit fotosentez olduğuna göre karbondioksit tüketilmiştir diyoruz. 9. sorumuza geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar yıldız koyuyorum bu soruya. Bu bizim için çok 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 önemli bir bilgi. Fotosentezde tepkimeye giren moleküllere ait atomların hangi ürünlerin yapısında bulunduğu aşağıdaki gösterilmiştir. Şimdi fotosentezde karbondioksit ve su giriyor. Lütfen dikkat. Karbon besinin yapısına katılıyor. Suyun yapısındaki hidrojen, besinin yapısındaki hidrojen hangi hidrojen? Suyun yapısındaki hidrojen.
Lütfen dikkat. Oksijenin yapısındaki nereden geliyor oksijen? Sudan geliyor. Burası bizim için çok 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 önemli. Buna göre fotosentezle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Yanlışı soruyor arkadaşlar. Üretilen oksijenin kaynağı tepkimeye giren sudur. Üretilen oksijenin kaynağı tepkimeye giren sudur. Doğru. H2O'nun hidrojenlerinin tüm organik besin sentezinde kullanılır. H2O'nun bir kısmı nereye geldi arkadaşlar dikkat ederseniz suyun. Hani biz denklemlerde 6 karbondioksit artı 6 molekül su yazıyoruz ya. Aslında böyle değildir arkadaşlar. 12 molekül su girer, 6 molekül su çıkar. Yani şu su oradan geliyor arkadaşlar. Biz sadeleştirip 6 karbondioksit 6 su diyoruz. Suyun hidrojenlerinin tüm organik besin sentezinde kullanılmaz, bir kısmı yeni suların oluşmasında yanlış. Organik besin karbon ve oksijen kaynağı karbondioksittir. Karbon ve oksijen kaynağı neresidir? Karbondioksittir. Doğru. Suyun hem tüketilir hem de üretilir. Su hem tüketilir hem de üretilir. Doğru. Üretilen suyun oksijen kaynağı karbondioksittir. Dikkat edin. Üretilen suyun oksijen kaynağı karbondioksittir. Doğru diyoruz. 10. sorumuza geliyoruz. Fotosentezin ışıktan bağımsız reaksiyonlarında fosfogliserik asitlerin fosfogliseraldehitlere dönüşmesi için aşağıdakilerden hangileri gerekir? Müfredattan kaldırıldı bu detaylar arkadaşlar. Ama şey yapalım. Fosfogliserik asitin fosfogliseraldehite dönüşmesi için ATP ve NADPH2'ye ihtiyaç vardır. Biz artık bunları derste dahi ne yapmıyoruz arkadaşlar? Anlatmıyoruz. Yani reaksiyonların neresinde ATP kullanılır, neresinde çıkar kısmından ziyade özet sistemi ne yapmanız lazım bilmeniz lazım. Grafikte yeşil bitkilerin yapraklarına fotosentez ürünlerinin zamanla bağlı değişimi gösterilmiştir. İlk önce artmış, sonra ne yapmış? Fotosentez ürünleri azalmış arkadaşlar. Buna göre hangi olay T süre zamanından sonra fotosentez ürünün miktarının düşmesinin olaylardan hangilerinin sonucudur? 1. Stoma hücreleri arasında açıklığın artması. 2. Terleme ile atılan su miktarı artması. 3. Bitkinin karanlık ortamı. Şimdi fotosentez ürünleri ne yapmış arkadaşlar? Artmış, sonra azalmaya başlamış. Doğru mu arkadaşlar? Bakalım stoma hücreleri arasında açıklığın artması, karbondioksit alacak, fotosentez artacak, ürünlerin artması lazım. Terleme ile atılan su miktarının artmasının çok alakası yok. Bitki karanlık ortama bırakılırsa bitki fotosentez yapamayacak. Fotosentez yapamayınca fotosentez ürünleri ne yapmış olacak? Azalmış olacak diyoruz arkadaşlar. Evet. İkinci testimize geçiyoruz hemen arkadaşlar. Bakıyoruz, birazcık büyütüyoruz.
Bir terazinin camla kapatılmış kollarına aynı tür bitkiler birinci durumdaki gibi yerleştiriliyor. Bir süre sonra tartıldığında terazinin kolları ikinci durumdaki gibi oluyor. Demek ki X'te ne yapmış arkadaşlar? Fotosentez daha fazla olmuş ve ne yapmış arkadaşlar? Siz söyleyin adını. Bitkinin ağırlığı artmış. Bakalım. Y kolunda olan bitkinin yaprağının koparılması. Yani olabilir mi? Yaprağını kopartırsan fotosentez yapamaz, olabilir. X koluna KOH yani karbondioksit çözeltisi yerleştirilmiştir. Şimdi X koluna karbondioksit tutucu molekül yerleştirirsek ne yapacak? Fotosentez hızı yavaşlayacak. O zaman olmaz. Y koluna NaOH eklenmesi arkadaşlar. Evet, fotosentez hızını yavaşlatır. Doğru. Y kolunun karanlık ortamda, Y kolunu karanlık ortamda bekletirsek fotosentez olmaz. Hangileriyle açıklanabilir? 1, 3 ve 4 ile ne yapabilirsiniz? Açıklayabilirsiniz. Aşağıdakilerden hangisi fotosentezini etki eden iç faktörlerden değildir? Fotosentezini etkileyen iç faktör. Klorofil miktarı etkiler mi arkadaşlar? Etkiler. Kloroplast miktarı etkiler. Stomanın konumu ve sayısı, çünkü stomadan gaz alışverişi yapılacak. Kutikula kalınlığı etkiler, çünkü oradan ışık geçecek. Ama ışık şiddeti nedir arkadaşlar? Işık şiddeti fotosentezini etki eder. Fakat iç faktör değil, dış faktördür. Evet. Bir sonraki sorumuza geçiyoruz. Bir süre karanlık ortamda tutulup sonra aydınlık ortama konulan yeşil bir bitkinin, ilk önce karanlık ortamda sonra aydınlık ortama konulan yeşil bir bitkinin kloroplastlarında aşağıdaki olaylardan hangisi gerçekleşmez? Suyun fotolizi, aydınlık ortama koyduk, gerçekleşecek. Atmosfere oksijen verilmesi fotosentez olduğuna göre olacak. Glikoliz, glikoz sentezlenmesi fotosentezde olabilir. Enzim kullanılması fosfogliseraldehitten fosfogliser asit değil arkadaşlar. Tam tersi biraz detaylı bir soru olmuş. Ha, bu olay nerede olur? Solunumda. Ama burada neyi soruyor bize? Kloroplast soruyor. Dördüncü sorumuz, bitkiler ortamdaki karbondioksit miktarı ve ışık şiddetinin fotosentez grafikte gösterilmiş arkadaşlar. Karbondioksit miktarı arttıkça fotosentez artıyor. Fakat düşük ışık şiddetinde maksimum A kadar oluyor. Orta şiddette B kadar oluyor. Şiddetli ışıkta C kadar fotosentez hızı ne yapabiliyor arkadaşlar? Artabiliyor. Yani şey olarak. Grafiğe göre ifadelerinden hangileri yanlıştır? Düşük ışık şiddetinde fotosentez hızı diğer durumlara göre daha düşük bir değerle de sabit. Düşük ışık.
Bakalım. Evet, düşük ışık şiddetinde doğru mu? Düşük ışık şiddetinde fotosentez hızı diğer durumlara göre daha düşük bir değerde sabitlenir. Doğru mu? Evet, doğru. 2. Karbondioksit miktarının B kadar olması şiddetli ışıktaki fotosentez hızının orta şiddetli ışığa göre daha hızlı olmasını sağlar. Karbondioksit miktarının B kadar olması şiddetli ışıktaki fotosentez hızının orta şiddetli ışığa göre daha hızlı. Hayır, dikkat edin arkadaşlar. Aynı gidiyor. O zaman yanlış. Işık şiddetindeki artışa bağlı olarak kullanılan karbondioksit miktarında sürekli bir artış gözlenir. Sürekli artış değil, belli bir noktadan sonra ne yapıyor arkadaşlar? Sabit kalıyor. O zaman cevap hangileri yanlış? 2 ve 3 yanlış. Beşinci sorumuza geliyoruz. Kemosentez tepkimelerinde olaylarından hangileri gerçekleşir diyor. Gerçekleşebilir diyor arkadaşlar. Oksidasyon. Zaten oksidasyon gerçekleşiyor. Pardon, yani yuvarlak içerisine. Fosforilasyon, defosforilasyon, nitrifikasyon. Bunların dördü de arkadaşlar kemosentez sırasında ne yapabilir arkadaşlar? Meydana gelebilir. Direkt soruyu sormuş. Bilgi sorusu. Aşağıda kloroplastta kemosmotik hipotezine göre ATP üretimi sırasında görülen bazı olaylar karışık olarak verilmiştir. Tabloda verilen olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerden hangisidir? Bir defa olayın gerçekleşebilmesi için ne olması lazım? Tilakoid hidrojen derişimi farklı, elektronların ETS'de ilerlemesi, ATP sentezi stromaya pompalaması, hidrojen iyonlarının tilakoid boşluğa pompalanması. Şimdi ilk olacak olan arkadaşlar elektronların ETS'de ilerlemesi olacak. O zaman cevap şıklarımızı ilk önce ikiye ayıracağız. Sonra hidrojen iyonları tilakoid boşluğa pompalanır. Tilakoid boşluk ile stroma arasında hidrojen derişim farkı oluşur. Sonra ATP sentezde hidrojen ATP sentezden ne yaparken arkadaşlar stromaya pompalanırken ne yapılır arkadaşlar? ATP sentezlenmiş olur. O zaman cevap şıkkımız Bursa olmuş oldu. Yedinci sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Grafikte ışıklı ortamda bulunan yeşil bir bitkinin atmosferden aldığı karbondioksit miktarının değişimi gösterilmiştir. Azalmış, sabit kalmış, artmış. Grafikle ilgili ifadelerinden hangileri kesinlikle doğrudur? Kesinlikle ifadesi bizim için çok önemli arkadaşlar. T1'de fotosentez yavaşlamaya başlar. Evet, T1'de fotosentez ne yapmaya başlıyor? Yavaşlamaya başlıyor. Doğru. T2'de solunum hızı fotosentez hızından fazladır. Kesin diyemezsiniz arkadaşlar buna. T2'de fotosentez hızı solunum hızından atmosferden alınan karbondioksit. T2'de hayır. Tam tersi fotosentez hızı daha fazla ki atmosferden karbondioksit alıyor. T3 ve T5, T3 ve T5'te stomalar tamamen kapanır, bilemiyoruz arkadaşlar. Atmosferden karbondioksit almaya devam ediyor. T4'te açığa çıkan oksijen miktarı sürekli artar. Açığa çıkan oksijen miktarı sürekli artar mı? Mitokondri faaliyetinin hızını bilmediğimizden dolayı yine ne yapmıyoruz arkadaşlar? Bilmiyoruz. Kesin doğru dediği zaman ne yapar arkadaşlar? Cevap şıkkımız Adana olmuş oldu. Evet. Kloroplastta gerçekleşen fotosentez olayları ile ilgili bir tabloyu vermiş bize. Bizim bilmemiz gereken. Işıklı evrede ne yaptık arkadaşlar biz? Evet, suyu parçaladık. ATP ve NADPH ürettik arkadaşlar. Ürettiğimiz ATP ve NADPH'ları ne yaptık? Calvin döngüsüne verdik. Yani karanlık evrede glikoz sentezlemiş olduk. Hangisi yanlıştır diyor. Calvin döngüsünde oluşan NADP ve ADP ışığa bağımlı evrede kullanılır. NADP ve ATP ışığa bağımlı evrede kullanıldı mı? Evet, kullanıldı. Doğru. Ha, bize yanlışı soruyor. Bize yanlışı soruyor arkadaşlar. Işık Calvin döngüsünde doğrudan etkilemez. Işık Calvin döngüsünü doğrudan etkilemedi. Dolaylı etkiledi. Doğru. Calvin döngüsünde üretilen 3 karbonlu organik madde yağ asidine dönüşebilir. Maddelerin sentezlenmesinde bahsetmiştik. Doğru. Işığa bağımlı evre bitkilerde granada, bakterilerde stromada gerçekleşir. Bakterilerde arkadaşlar stroma var mı veya kloroplast var mı? Yok. O zaman cevap şıkkımız direkt Denizli olmuş oldu. Dokuzuncu sorumuzu hemen büyütüyoruz. Grafikte hücresinin kloroplastlarında 0 T4 zaman aralığında ATP miktarının değişimi gösterilmiştir. Bu zaman aralıklarında harcanan karbondioksit miktarı hangisi gibi olabilir arkadaşlar? Hatırlayın, şöyle bahsetmiştik. Işıklı evrede üretilen ATP karanlık evrede kullanılır. Işıklı evre şurası nedir arkadaşlar? Karanlık evre. Karanlık evrede de ne kullanıyoruz arkadaşlar? Karbondioksit kullanıyoruz. O zaman şöyle cevap şıklarına bakıyoruz. Olmaz, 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 olmaz. En mantıklısı hangisi oldu? Edirne olmuş oldu. Devam ediyoruz bir sonraki sıramızı. Fotosentez ve kemosentez reaksiyonlarında olaylarından hangileri ortaktır? Organik besin monomerlerinin kimyasal bağ enerjisini kullanma. Arkadaşlar fotosentez, kemosentez olayında organik besin monomerlerinin kimyasal bağ enerjisini kullanma ortak değil. Fotosentez, kemosentez yapan canlılarda ortak. Ama bu olaylarda arkadaşlar ortak değil. Hidrojen kaynağı, mutlaka bir hidrojen kaynağına ihtiyacımız var. O zaman cevap şıklarımızda 2 mutlaka ne yapması lazım? Olması lazım. İnorganik madde oksidasyonu, inorganik madde oksidasyonu sadece kimde var? Kemosentezde var. Sildik arkadaşlar. Klorofil molekülünün elektron kaybetmesi. Klorofil sadece nerede var? Fotosentezde var. Sildik. Karbondioksit, mutlaka neye ihtiyacımız var? Bir karbon kaynağına ihtiyacımız var. O zaman cevap şıkkımız ne oldu arkadaşlar? Bursa olmuş oldu.
Evet arkadaşlar, sorularımız bu kadar. Hepinize teşekkür ediyoruz. Kolay gelsin. Başarılar diliyoruz.